Vay arkadaş. Nerelere atmış kayığı ya. Aman aman. Abi Necati'nin kayık nereye inmiş böyle ya? Vay arkadaş. Of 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 of. Afet olmuş ya. Oo, ipe bak. Arka ip sağlam. Kayık parça parça. Geçmiş olsun. Kayık paramparça. Kayık paramparça. Kayık paramparça. İp kopmamış. Burada. Bu da burada. Aşağıdan tonozun altındaki ip kopmuş büyük ihtimalle. Vay arkadaş ya. Tonoz yerinde duruyor gözüküyor. Geçmiş olsun. Sezonu bir kayık zayiatıyla kapattık. Nasıl çıkmış bu ya? Vay arkadaş. Motor düşmemiş. Düşüp çarpmamış herhangi bir. Motorda bir şey gözükmüyor. Ama kayık El Fatiha. Kayık gidik ya. Kayık parça parça. Of. Hadi geçmiş olsun, ne diyeyim. Bugün gelen piknikçiler ve balıkçı arkadaşlar sayesinde kayığı ta oradan alıp buraya getirip ters kapak çevirdik. Ters kapak çevirince hasar ortaya çıktı. Hasar umduğumdan fazla. Ön tarafta burada bir çatlak var. Şurasında var. Burada hasar çok büyük. Anlatmaya gerek yok zaten. Görüyorsunuz. Mükemmel. Vay arkadaş Ayşegül ya. Burası kırık, ora kırık. Orada livarın ön tarafında bir çatlak var. Buralar açmış bu şekilde. Yamaymış zaten bu. Bunu profesyonel birinin yapması lazım şu. Bakacağız. Bütün sebep de bundan işte. Bu suyun içinde duran vargel halkası buradan bağlı. Buradan bağlı olduğu yerden kopmuş. Burada takılı kalmış ipte.
Bitti. Dursana.
Aydınlık nereden vuruyorsa oradan.
Fark etmez.